Artık video çekemiyorum arkadaşlar. Bakanım. Bakanım ne yaptınız siz bize? Ne yaptınız? Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bak takım tutarız şampiyon olmaz. Siyasi parti tutarız iktidara gelmez. Kız severiz bize bakmaz. Biz niye yaşıyoruz?
Yok abi, bütün karılarla konuşuyor. Fake hesap olsa bile konuşuyor. Karı olsun yeter.
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Psikopat öğretmen vardı. Başımızda gece nöbetçi kalan öğretmenlerden birisi. Bu anımı asla unutmuyorum. Öğrenci arkadaşlarımdan biri yan odalardan birinde kalıyordu. Yatağını düzgün toplamadı diye bizi on beş kişiyi o gördüğünüz yurdun önünde yağmurun altında sabaha kadar dövdü.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime söyle.
Sen İngilizce biliyor musun hiç?
Biliyorum.
Ne biliyorsun İngilizce?
Motherfucker.
Ha? Kızım saçmalama. Aynı annemiz var. Sen saçma ne diyorsun sen? Anne, ne demek o biliyor musun?
Biliyorum.
Ne demek?
Anneniz kim?
Anneniz kim mi? Tövbe, sen nereler iz? Benden habersiz bundan sonra televizyon düğmesine basmayacaksın bak. Bitmiştir.
Çünkü ne olursa olsun üç beş tane ezberlenmiş sözle, kamyon arkası lafıyla adam olunmuyor. Çünkü e, kincilik, bencillik ve içten pazarlıklılık pek süper kahraman özelliklerinden değil benim bildiğim kadarıyla.
Bak bu mandalinalardan biri çürük. Eğer diğerinin yanında kalmaya devam ederse öbürünü de çürütecek. Bak bu sağlam mandalina senin. Çürük olan da benim.
Bir seyircimiz aşk acısını unutmak için ne yaparsınız'a yazsam olmuyor, yazmasam olmaz yazmış.
Aşka olan bütün inancımı yitirmiştim. Hala mesela karşıma çıkan bir insana bir sürü soru işaretiyle, bir sürü paranoyayla bakıyorum. Karşıma çıkan iyi insanlara ben zamanında karşıma çıkan kötü insanların günahını yüklemiş olmuşum. Benim artık aşka inancım yok mesela. Böyle bir olayla aşkı yitirdim.
Kelebeğin ömrü bir gündür diyorlar ya. Karnımda senin için asırlardır uçuşan kelebeklerin bundan haberi var mıdır?
Çok acılı içli şarkılar yapıyorsun. Çok büyük aşk hikayelerin var mı?
Galiba biraz.
Yaşıyor musun? Yoksa zihninde yaşatıp mı yazıyorsun?
Aslında o aşk hikayeleri yarım kaldığı için yazıyorum.
Aldatılma hikayen var galiba.
Evet.
Yeniden geri ver bana onca zamanı, bir telafisi yok bunca zararın, kaybederim içim.
Ve bu ödülü sokak çocuklarına, aileme, Türkçe sözlü rap müziğin yükselişine ve dünyanın tam ortasında kuracağımız o sofraya hep birlikte oturabileceğimiz günlere armağan ediyorum. Çok teşekkür
Kaza. Tabii oğlum, ne sandın?
Başka konu mu var oğlum? Senin neşen pek yerinde. Durumdan çok memnunsun.
Oğlum hayırdır? O da nadiren. Abi hayran.
Ya hadi Murtaza hadi ya. E bu kadar altına ne olacak?
Bizim de kozumuz sinek olmasın mı abi hayran?
Kendimi akşamları oturup düşünüyorum. Neyi yanlış yapıyorum? Niye beni sevimsiz, itici bulanlar da var? Ben doğruları söylemek istiyorum sadece.
Dünyaya gülerek gelen var mı ki? Zaten doğarken ağladık hepimiz. Niye ağladık?
Niye aldık be Servet abi?
Böyle bir dünyaya geldik diye belki de. Muamma. İhtiyarların gözü yaşı yoktur evladım. Bizim yaşımız sözlerimizden akar. Sözlerimi iyi dinleyin. Başınıza ne gelirse gelsin, karşınıza hangi engel çıkar ağlamak yok.
İnsanın yüreğine yüreğine konuşuyorum be Servet abi sen de.
Kız arkadaşımı Ankara'ya okul gezisine diye Bursa'ya aile düğününe götürmüştüm. Annesi aradığında Bursa'dan İstanbul'a kırk sekiz dakikada gelmiştik. beş yüz yirmi iki T L trafik cezası ile sevgiler.
Hani her fırsatta sizi gitmekle tehdit eden insanlar olur ya. Ölümden sonrasını bile veren Rabbim senden sonrasını elbet düşünmüştür. Rahat ol.
İçinde biten gonca gülenler.
Alo.
Alo.
Merhaba, ben saat ondan beri arıyorum ulaşabilmek için. Çünkü benim için çok önemli bir yayına bağlanmak. O yüzden çok mutluyum şu an. Programda izleyiciler arasında benim sevgilim var.
Eyvah.
Ee, bizim aramızda dört yüz kilometre mesafe var. O İstanbul'da, ben Eskişehir'deyim.
Evet.
Ama e, onu tanıdığım günden beri gerçekten hayatıma kattığı şeylerden dolayı çok mutluyum. Onu çok
Eğer bir insan sizi sürekli üzüyorsa demek ki mutlu etmek istediği kişi sen değilsin. Bu sefer şair söylememiş ama ben söyleyeyim. Hiç kimse için değmiyor. Vazgeç.
Peşimden koşan çok diye sevinme. İktisat der ki fiyat düşünce talep artar.
Size bir şey söylemek istiyorum. Siz hani kayıpları buluyorsunuz vesaire falan ya. İnsanlara güvenimi de bulabilir misiniz?
Hani demiş ya şair, giden her zaman kaybedendir. Peki hiç düşündün mü şair amca bunu yazarken? Kalan ne haldedir?
Çıkmaz. Şöyle yani herkesin her sırrını herkese söyleriz ama birbirimizinkini asla söylemeyiz.
Seninle hayat koca bir şaka. En zor günde güler geçeriz. Dünya tek, biz ikimiz, sen sırdaşım sen her...
Şu an seni dinliyor. Anlatabilir misin?
İyi ki gitmişsin. Gitmeseydin daha kötü olurdu.
Mutlu musun?
Evet. O gittiği için kendimi buldum.
Diyelim bir gün geldi.
İzin vermem ki hayatıma girmesine. O hatayı vermem. Ama görsem belki üzülürüm. Ama üzülürüm sadece. Haline üzülürüm.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana bir kapı.
Nasıl tanıştık? Ee, ikimiz de aynı üniversitedeydik. Ee, kendisi beni görmüş.
Ve demiş ki...
Bu kadın benim olacak.
Ah bunu ben...
Siz istiyorsunuz ki çöllerin ortasında bıraktığınız insanlar size gül bahçeleri sunsun. Ama kusura bakmayın, öyle bir dünya yok. Ne demiş şair? Manzaraya talipsen yokuşunda yorulmayı da göze alacaksın.
Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen, bir tarafım engel.
Sanem, benim gibi zengin biri varken bu fakirle senin işin ne ya?
Senin paran var. Beni güzel yerlere götürebilirsin. Güzel yemekler yiyebiliriz. Güzel hediyeler alabilirsin. Güzel arabalarla beni alabilirsin işimden. Ama senin bunları paylaşacağın çok fazla insan olacakken onsa kalbinde sadece ben varım.
Yak zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rastlanma. Çok
Bana çok saçma geliyor bu çocukların hayatlarını bu şekilde ertelemeniz. Yok o yasak, yok bu yasak, yok sınavdan sonra. Hayat kimseyi beklemiyor. Anladın mı? Kimseyi.
Açım.
Ve açmış. Her şeyi yedim bitirdim, bin peso var.
Ama boğazı dev gibi.
Evet.
Kendisi küçük ama.
Her şeyi yedi bitirdi mi?
Oha doymadın mı sen? Oha yetmedin mi sana çüş patla düş yaktın öldürdün beni valla.
Beni seninle tanıştıranlar hepsi girsin cennete.